Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir tarot açılımıyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Aklımdaki kişinin anlık düşünceleri, yakın gelecekte neler düşündükleri, yakın gelecek için neler planladıkları ve şu anki enerjileriyle neler hissettiklerine bakacağız. Deste seçli bir açılım olacak arkadaşlar. Sizlerden gelen en çok talep bu olduğu için sizlere bu açılımı yapacağım. Şimdi öncelikle açılıma geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorum atmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica ediyorum. Ve bana ulaşmak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Zamansız ve kolektife niyet alarak açılımımı yapacağım arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi kolektif fallarda bu fala denk geldiyseniz sizin mutlaka alacağınız bir mesaj vardır diyorum. Sadece kolektifime özel bir açılım yapıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olmayanları kolektifime dahil etmiyorum. Şimdi kartlarımı seçmeye başlayacağım. Bakalım aklımdaki kişi ne durumdaymış? Aklımdaki kişi, anlık düşünceleri, yakın zamandaki planları, kafalarındaki düşünceler, yakın gelecekleri, bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Deste seç yapacağız. Şöyle yapalım. Birinci deste, ikinci deste. Ne tür videolar çekmemi isterseniz de videoların yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorum kısmına isteklerinizi yazabilirsiniz. En çok sizlerden gelen taleplere göre videolar çekmeye çalışıyorum. Şöyle. Bir tane daha alacağım. Tamam.
Bakalım. Umarım güzel güzel mesajlar alırız. Şimdi birinci deste ve ikinci deste arkadaşlar. Birinci deste, ikinci deste. Odaklanın arkadaşlar. Hangisini kendinize yakın hissediyorsanız birinci deste, ikinci deste. Birinci desteyle başlıyorum. Bakalım birinci desteği seçenler için neler söyleyeceğiz. Arkadaşlar, hızlı gelişmeler olmuş, hızlı hızlı gelişmeler yaşamışsınız aklınızdaki kişiyle. Sizi seviyor. Sizinle uyumu çok güzel ama biraz denge bozukluğu var bu kişide. Aklınızdaki kişide şu an için denge sorunu var arkadaşlar. Ve size sırt çevirmiş. Yani o gelişmeler neyse hızlı hızlı gelişen aslında güzel güzel gelişmeler yaşamışsınız. Fakat bir gidiş var. Ama her gidişin bir dönüşü vardır elbette diyorum. Peki şu an için şöyle arkadaşlar, şöyle söyleyeyim sizlere. Şu an bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Yani ilişkide sıkıntı, ayrılık ya da bir gidiş, terk ediliş var. Ama benim hissettiğim, şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı. Bir projenin başarıyla tamamlanması. Her gidişin bir dönüşü vardır. Çünkü bu adam sizi seviyor ya da kadın. Yani sizin karşınızdaki kişiye bağlı. Yani sizi seviyor. Bir gidiş olmuş ama dönüşü de olacak. Ben size söyleyebilirim. Şöyle söyleyeyim. Bakalım. Peki ne zaman dönecek ya da sizi şu an özlüyor mu? Buna bakalım. Size şöyle söyleyeyim. Sizi kazanmak için elinden geleni yapacak bu kişi. Bu kişi elinden geleni yapacak. Çünkü size karşı duygusu var arkadaşlar. Dediğim gibi limandan uzaklaşmış, sizden şu an için gidiyor. Ama Üçlü bir vakit arkadaşlar. Üçlü bir vakitte bu gidişin dönüşü olacak. Dediğim gibi her gidişin bir dönüşü, her bitişin bir başlangıcı vardır. Üçlü vakit veriyorum. 3 gün, 3 hafta, 3 ay. Ya da üçlü bir vadede bu aradaki sıkıntılar gidecek. Yani bu sıkıntılar gideceğini görüyorum. Size anlık olarak enerjisini bu şekilde söyleyebilirim. Yakın gelecekte sizi bir barışma, yeniden bir araya gelme bekliyor. Yani sizi kazanacak. Şu an eğer ayrılık yaşadıysanız ya da arkasını size döndüyse. Birinci deste için bunları söyleyebilirim. Bakalım. <coughs> Bakalım ikinci deste neyi söyleyecek? İkinci desteği seçenler arkadaşlar. Her şey çok güzel başlamış. Aslında çok güzel giden bir ilişki. Aklınızdaki kişi size güzel fırsatlarla gelmiş, güzel tekliflerle gelmiş. Yalnız şu an için kafasında kurduğu bir şeyler var. Bir bekleyiş var arkadaşlar. Fırtına öncesi sessizlik gibi. Yani kendi içine çekildiğini görüyorum ben. Şu anki enerjileriyle kendi içlerine çekilmişler. Ama sevgileri var. Ben üçüncü kişi etkisi görüyorum arkadaşlar. Üçüncü kişinin etkisindeler şu an. Kafasını karıştıranlar var. Belki bu ihanet olmamasını diliyorum ama bir ihanet de olabilir. Bunlara dikkat edelim. Yani aklına giren bir üçüncü kişi var. Şöyle söylüyor mesaj kartları. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Dediğim gibi aslında bir aile varsa eğer, bir aile varsa bunu yıkmak isteyenler var arkadaşlar. Araya giren üçüncü kişi etkileri var. Çok şey istiyorlar. Yani her şeyin bir anda olmasını istiyorlar. Hem ailemle olsun hem onunla olsun. Yani aklınızdaki kişide böyle bir ikilem hissediyorum ben. Peki şu anki enerjileriyle sizleri hala seviyorlar mı ve özlüyorlar mı? Bir bakalım. Sıkıntılı dönem içerisindeler ve içsel sıkıntı arkadaşlar. İçlerine çekilmiş aklınızdaki kişi. Belki biraz maddi sıkıntı olabilir, maddi sıkıntı yaşayabilirler ama egoları çok fazla. Çok yüksek egoları arkadaşlar. Her şeyi kendi istedikleri gibi olsun istiyorlar. Her iki tarafı da idare etmeye çalışıyorlar.
Şöyle söyleyeyim sizlere. İkinci desteği seçenler için ikili bir vade veriyorum. İkili bir vadede sizin için gelişmeler olacak. Yani eğer bu ilişkinin bitmesini istiyorsanız karşınızdaki kişiye yol vereceksiniz. Ya da ben bu adamı böyle seviyorum ya da ben bu kadını böyle seviyorum diyerek bu ilişkiye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bu kişiyi bu şekilde kabulleneceksiniz. Çünkü bu yani karakteri bu. Karakteri bu. Bu kişinin karakteri bu. Ya beni böyle seveceksin ya da gideceksin diyor. Yani ikili bir vadede sizler için güzel gelişmeler olacak diyorum. İkinci desteği seçenler için de aklımdaki kişinin hisleri, düşünceleri bu şekilde. Umarım sizler için keyifli bir açılım olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.